Diye. Biz de Çatalca'da kahvaltıya götürdüm ben çocukları, annemi falan filan. Oradan döndüm yani.
Osman teşekkürler.
Osman teşekkür ederim.
Osman ne yapıyor Osman? Dinlemiyorlar gerçekten.
Ne donuyor ya.
Kanka ne diyorsun anlamıyorum ki, çok dondu.
İhsan teşekkürler. Evet arkadaşlar, yargımı da açık bir kral yok mu şurada? Sizi şu ekranlarda görelim.
Şu an donuk mu?
Kanka hiç duyulmadı sesin.
Ve Orhan Sarı'dan bir
Hiç anlamadık, çok dondu.
Dondum kanka.
konfeti.
Evet, Osman gibi başka kimsecikler yok burada. Ulan ne oluyor bize be?
Bu kızım gitmiyor.
Patates. Bilmiyorum.
Ve bir konfeti daha Orhan Sarı yargı dağıtıyordu.
Geliyor. <laughs>
Neymiş?
Dilara diyor ki al, al.
Perşembe günü.
Hayır söyleme.
Tamam.
Tamam. Sürpriz.
Bir şey geldi bize.
Adınızı göklere
Ve Orhan
Ne geldi?
yazdırdım. Aşkı da arasına kondurdum.
Ha?
Bilmem ne gelmiş?
800 olduk.
yaptı.
Nasıl olduk?
Bir şey geldi.
Bizim de mi dondu acaba? Bakayım bir.
Reisim de yazdı.
Şu an gözükmüyor.
Aa, Sefa. Sefa'dan 500 jeton gelmiş. Ne gelmiş anlamadım ama.
Çok hareketli olmuşsun.
Sefa. Pusu pusu. İhsan teşekkür ederim.
İhsan teşekkürler.
Niye ekran düşmedi ki hediye? Sen görüyor musun ekranda hediyeyi?
Şarkı mı geliyor abla? Arkadaşlar şarkı
Ekrana gelmedi.
Sonradan düşer o zaman.
boş verin neler gelecek yani.
<laughs> Bu ne diyor ya?
Bir gidiyor bir gidiyor, anlamadım ki ben de bu gacıdan.
Orhan Sarı'dan bir asa. Teşekkürler.
Herkes farkında.
Bu arada bir şey diyeceğim. Dilara duyuyor musun? Dilara. Sesim gitmiyor. Dilara.
Kanka bir gidiyorsun bir geliyorsun ya. İhsan teşekkürler.
Ve bir konfeti. Teşekkürler. Dilara duyuyor musun?
5 tane. Daha şimdi düşüyor hediyeler.
Sefa teşekkürler.
Abi benim sesim gitmiyor vallahi.
Şimdi duyuyorum. Şimdi düşüyor kanka hediyeler.
Kedi alıyoruz çarşamba günü.
Kedi mi alıyorsunuz?
Evet. Ve Orhan Sarı'dan bir konfeti daha. Teşekkürler.
Nasıl bakacaksınız kanka?
Arkadaşlar yeniliyoruz.
Bakabilecek mi?
Ve Doğan abiden bir gerdanlık.
Yeniliyoruz.
Çat.
Lan!
Arkadaşlar.
Sefa!
Çat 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 çat.
Sefa! <laughs>
Darararay day.
Arkadaşlar son saniye golü yiyeceğiz.
Sefa patates oluyoruz Sefa.
Kral tabii ki de. Aa, Okan Reis hoş
Bir şeyler yapman lazım.
Sefa teşekkürler. Arkadaşlar daha sağlam.
geldiniz.
Yine son saniye ona bir hediye gelecek ve yine yenileceğiz.
Evet, son saniye beklememiz lazım arkadaşlar. Yani son saniyede bir şey yapmamız lazım. Beklemeyelim de. Son saniyede de bir şey yapalım. Evet. Sefa.
10 saniye gördüğünüz anda yapıştırın arkadaşlar. Son 10 saniyede.
10 oldu bile. 10, 9.
Sefa.
Durmayın sakın.
Sefa.
<laughs> Ve Orhan Sarı'dan bir altın yağmuru.
Ulan yine yenildik son saniye ya.
Lan Sefa. Oğlum seninkiler hep son saniyeci.
Teşekkür ederim.
Ben ne yapayım?
Valla ben Doğan abiden bekliyordum ama Orhan attı.